Merhabalar, ben diyetisyen Elvan Odabaşı. 18 yıldır 45 binin üzerinde bireye bireysel beslenme danışmanlığı hizmeti verdim. Beslenme danışmanlığı hizmeti verirken aslında mutfaklarına girip mutfaklarından onların sağlıklarına yönelik beslenme çözümleri, beslenme reçeteleri ürettim. Bu noktada da her zaman gıdaya karşı olan saygı ve diğer taraftan o gıdanın tamamından faydalanmakla ilgili de strateji izledim. Yani açıkçası bugün günümüzde çok sıklıkla bahsettiğimiz atıksız mutfak söylemini 18 yıldır danışanlarımızla beraber mutfağımızdan yürütüyoruz. Evet, gıdanın ne kabuğu, ne sapı, ne çekirdeği, hiçbiri atık değil. Hepsinin mutfağımızda ve sağlığımızda yeri var. Onun için gelin biz derisinden, kabuğundan, çekirdeğinden, sapından, kılçığından şahane besleyici tabaklar hazırlayalım. Çünkü hem dünyanın hem de sizlerin tam ve eksiksiz beslenmeye ihtiyacı var. Onun için lütfen ne gıdanızı ne de sağlığınızı israf edin. Gıdanızı tam tüketin.